Peki erkek arkadaşımla first date'e şimdi çıksam nasıl bir makyaj yapardım? O zaman toplanın, first date makyajı yapıyoruz. İlk buluşma makyajları biz kızların tarihe altın harflerle yazdırdığı bir leke olabiliyor bazen. Makyajımız aman saçımızı bozmasın çünkü zor şekillendirdik. Öncelikle ışıl ışıl bir baz sürüyoruz ki gözlerini bizden alamasın. Gerçi sürmesek de gözünü bizden alamayacak erkekler lazım bize. Bunu sakın unutmayın. Ben Burak'la first date'imizde o kadar heyecanlanmıştım ki yanlışlıkla buluşmaya değil düğünümüze hazırlanmıştım. Yüzümdeki ışıltıya bakarak diyebilirim ki hayatına güneş gibi doğmaya geliyorum. Bu iki fondöteni karıştırıp tam olarak kendi ten rengimi elde edeceğim ve bu kız sanırım makyajsız ve makyajsız da çok güzel dedirteceğiz. Bu makyajın kilit noktası kendi güzelliğimizi örtmemek çünkü biz her halimizle güzeliz. O yüzden olabildiğince ürünleri minimal kullanıyoruz. Yanaklarımızı hafifçe pembeleştiriyoruz. Ona neler edeceğimizden bir haber masumluğumuzla kandıracağız. Biliyorsun gözler kalbin aynası, o yüzden baktığı gibi aşık olması için kirpiklerimizi güzelce bir kıvırıyoruz. Bol bol rimel sürüyoruz. Kendi rengimizde bir dudak kalemiyle dudaklarımızı çerçeveliyoruz. Son olarak dudaklarımız da parlamasın mı? E o zaman bize bol şans.